Merhaba el örgü severler. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için bu modelin nasıl yapıldığını anlatacağım. Bakın böyle lastikli bir dokusu var. Bu ön yüzü modelimizin. Burası da arka yüzü. Hatta burada böyle bir desen oluşuyor örerken. Güzel değişik bir çalışma. İnşallah denemeyen arkadaşlarımız varsa da onlara değişik bir fikir verebilirim bu videomuzda. Bakalım nasıl yapmışız. Evet, modelimizi Kartopu Baby One'ın böyle anti-peeling özellikli K257 renk koduyla örmeye başlıyorum. Şişim 3 milim. Çünkü öncesinde de ördüğüm modellerim vardı burada. Hepsi bir uyumda olsun ve aynı kalitede iple öreyim istedim. İnşallah bitince güzel bir çalışma olacak. Şimdi iki ilmeği ters öreceğiz. Tığa bir kere, şişime bir kere doladım. Şimdi 3 ilmeği düz öreceğim. Şişe tekrar doladım. İpimi öne aldım. 2 ilmeği ters örüyorum. Şimdi modeli tekrarlayacağız. Doladık. 3 ilmeği bir örüyorum. Doladım. İp önde. 2 ilmeği ters örüyorum. Doladım. İpim arkada. 3 ilmeği düz ördüm. Doladım. İpim önde. 2 ilmeği ters ördüm. Doladım.
3 ilmeği bir örüyorum. Doladım. İp önde, 2 tane ters ördüm. 3 ve 3'ün katlarında bu modeli yapıyoruz. Aralarda 2 ilmek, yani 5 ilmekte bir bu modeli uygulayacaksınız. Ara ilmeklerimiz 2. Bir de 3 tane de bu modeli uyguladığımız ilmekler var. Aradaki ilmekleri istediğiniz kadar çoğaltabilirsiniz. En az 2 olmak kaydıyla. Benim mesela burada 4 tane ilmeğim kaldı. Model bu şekilde denk geldi. Şimdi ikinci sıraya geçelim. İkinci sıradayız. 2 düzle başlıyorum. Normalde ama benim burada 4 tane ilmeğim kaldı. Hepsini öreceğim. Modeli siz ona göre kurarsınız. Şimdi bakın burada 3 tane ilmeğimiz var. Bir iki tane doladığımız, bir tane de arada ördüğümüz ipimiz önde. İlk önce bu baştaki ilmeği örüyorum. Sonra diğer baştaki ilmeği örüyorum. Bunu şişten çıkardım. Sonra da bu ilmeği örüyorum. 2 tane düz. İp önde. İlk önce şu arkadaki ilmeği örüyorum. Sonra bunu, sonra bu ilmeği. Şimdi şişten çıkardım hepsini. 2 tane düz. İp önde. İlk önce şu ilmeği öreceğim. Sonra bunu şişten çıkardım. Sonra ortadaki ilmeği. Belki biraz karışık gelebilir ama alışınca yapacaksınızdır.
İp önde, ilk önce şu ilmeği, sonra baştakini, sonra ortadaki ilmeği. İki tane düzü de ördük. İlk önce baştaki ilmeği, sonra bunu şişten çıkarttım. Sonra ortadaki ilmeği. Evet, arkalarda bu şekilde devam edecek. Evet, tekrar ön yüzdeyiz. İki ters ilmeğimi örüyorum. Şimdi tekrar şişime doladım. Alt sırada yapmış olduğum gibi yine 3 ilmeği bir öreceğim. Şişe doladım. İpimi öne aldım. 2 tane ters ördüm. Bir tane doladım. İpim arkada. 3 ilmeği bir ördüm. Doladım. İpimi öne aldım. 2 tane ters ördüm. Bakın böyle bir şekil çıkıyor. Tekrar doladım. 3 ilmeği bir ördüm. Doladım. İp önde. 2 tane ters ördüm. Bu şekilde sıra sonuna kadar devam edelim. Evet, örgümü ilerlettim gördüğünüz gibi. Bayağı lastikli bir dokusu da var. Hemen bir iki tane daha yapalım. İki kenar ilmeğim vardı. İkisini ördüm. Şişime böyle doladım. Şimdi 3 ilmeği tek ilmeğe düşürüyorum. Şişe tekrar doladım. İpi öne aldım. 2 tane ters ördüm. İpi doladım. Şişte duruyor. İpim arkada. 3 ilmeği tek ilmeğe düşürüyorum. İpi doladım. Öne aldım. Ve 2 ters ördüm. İpi doladım. Arkada iken 3 ilmeği Bir ilmeği düşüreceğiz. Yani bir tane arttırıyoruz. Birini topluyoruz. Tekrar arttırıyoruz ki bu eksilen ilmeklerin yerine ilmekler koyuyoruz. Şimdi iki tane daha yapacağız. Ters ilmek sıra sonuna kadar o şekilde devam ediyor. Arka taraftayım. 4 tane kenar ilmeğim vardı. Onları ördüm. İlk önce bu arttırmış olduğum ilmeğimi ters örüyorum. Sonra bu baştakini şişten çıkarttım. Diğerini örüyorum. Ve bu ilmeği de böyle kaydırıp ipi arkaya alıyorum. İki ilmeği düz örüyorum. İlk önce şu ilmeği örüyorum. Sonra yanındakini, sonra bu yanda kalan diğer ilmeği. Sonra şişi böyle kaydırıyorum. Bu sırada böyle birbirinin devamı niteliğinde devam ediyor. Örneğimiz bu şekilde. Umarım sizlere değişik farklı bir model daha öğretebilmişimdir. Deneyecek olan herkese şimdiden kolaylıklar diliyorum. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.